Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Pong oyununu yapacağız. Önce bir göstereyim sizlere. Bu şekilde bir oyun, Pong oyunu. Bunu durduruyorum ve yeni bir tane şey açıyorum. Önce bunu kapatacağım. Ee, bir saniye. Açılıyor. Evet. M bloğumuz geldi. M blok üzerinden önce e, olaylar sekmesinden tıklandığında tıklandığında şeyini alıyoruz. Sonra önce pandomuzu silmemiz lazım. Pardon, özür dilerim. Önce bunu siliyoruz. Sonra yine kukla çiziyoruz. Çizme yerine geliyoruz. Buradan dikdörtgen ne alıyoruz? Tamamını oluşturmasını istiyorum ben. Ee, bir takımın rengi olmaması için ben değişik renkler seçeceğim. Siz kendi takımınızın veya kendi istediğiniz renkleri seçebilirsiniz. Önce bir tane yeşil e, bir dikdörtgen oluşturdum. Bu en alta gelecek. Evet. E, bir saniye. Bunun e, önce yerleştirmek istiyorum. Noktasına git alıyorum. Sıfıra eksi yüz yirmi diyorum. Sonra çift tıklıyorum. Evet, yerleşti. Gördüğünüz gibi. Sonra bunu çöpe atabilirim. Artık bununla bir işimiz kalmadı. Ama ben bunun ismini değiştirmek istiyorum. Ee, ne olsun? Zemin olsun. Siz istediğiniz ismi verebilirsiniz. Ben sonra bir tane daha şey alıyorum. Kılık yapma, kılık yapacağım. Bunu, bunda ne renk olsun? Yine yeşil renk olmasın. Kahverengi olsun. Şöyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi uzun ince bir şey oldu. Bunu küçültüyorum. Sonra bunun neresinden böyle şey yapmasını istiyorsam orasını işaretliyorum. Evet, doğru. Tamam. Sonra ortasını seçmelisiniz. Çünkü e, daha güzel olacaktır. Sonra tıklandığında alıyorum. Altına harekete gelip X'i sıfır yapıp sıfır sıfır yapıp Y'yi eksi yüz yirmi yapıyorum. Niye olmadı? Oldu. Gördüğünüz gibi. Sonra e, geliyorum. Sürekli tekrarlı alıyorum kontrol sekmesinden. Hareketten X olsun diyorum. Algılamadan değil, e, algılamadan pardon, farenin X'i diyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi fareyi ne tarafa çevirirsem o tarafa gidiyor. Ne yöne götürürsem o tarafa gidiyor. Bunu durduruyorum. Sonra bir tane daha kılık oluşturmam lazım. Bunu e, spor sporlardan tenis topunu yapacağım ben. Siz farklı bir top seçebilirsiniz. Bir saniye. Önce tıklandığında alıyorum. Sonra e, bir nerede durmasını istiyorsam başladığında o noktayı seçiyorum. En üst nokta olması için yirmi dörde yüz altmış diyorum. Gördüğünüz gibi en üstte oluyor. Sonra e, bu bu e, topumuzun bir yere dokunduğunda, çarptığında yön, bir o yön o bir birkaç yön arasında dönmesini istiyorum. Yani nasıl söyleyeyim? Mesela pimpon tenis topumuz geldi, buraya çarptı. Yine böyle gitmesini istemiyorum ben. Böyle ya da böyle gitmesini istiyorum. Şimdi onu böyle koyuyorum. Sonra ben hızının artmasını istiyorum her çarptığında. Ama hızını artma, artmadan yaptırmak için, arttırarak yaptırmak için önce bir hız değişkenini atıyorum. Sonra bir tane daha değişken atıyorum. Ona da skor yapıyorum. Tamam.
Bu yaptığımız değişkenler ileride hızımızı arttırıp azaltmamızı sağlayacak. Sonra geliyorum. Ee, önce bunları hız değişkeni başta on olacak, değil mi? Sonra skor değişkeni de sıfır olacak. Sürekli tekrarlama, sürekli tekrarlaya geliyorum. Ee, önce hız adım git diyorum. Önce on adım git git'i alıyorum. Sonra hız adım git'e çeviriyorum. Buradan hız değişkenimizi alıp buraya koyuyorum. Sonra kenara değdiyse çarpmasını istiyorum. Geldi mesela bu topum, topumuz. Bir saniye. Buraya çarptı. Buraya gelecek. Buradan dümdüz gitmesini istemiyorum. Buraya çarptığında kenara sekmesini istiyorum. Kenardan başka bir yere sekmesini istiyorum. Bu yüzden bunu alıyorum. Buraya takıyorum. Sonra eğer iselerden alıyorum. Altına koyuyorum. Algılamadan rakete değdiyse, yani sp-, sp-, e, sprite'ı raket olarak değiştireceğim önce. Raket. Evet. Sonra tenis topuna gelip rakete değdiyse'yi seçiyorum. Sonra rakete değdiğinde şunu olmasını istiyorum. Ha bu arada bir ile on arasında değildi. yüz otuz beş ile yüz yirmi beş, yüz, iki yüz yirmi beş arasında olması gerekiyor. Bunda da eksi otuz ile otuz arasında sekmesi gerekiyor. Sonra geliyorum. Skoru bir arttır diyorum. Eğer rakete değdiğinde skoru arttıracak. Burada mesela şöyle göstereyim. Aslında oyunumuz bitti gibi. Ama bu oyunumuz şu an durmuyor. Mesela buraya çarptığında durmuyor. Ondan dolayı devam ediyorum. Bu raketime değdiğinde de don bir tane ses çıkarmasını istiyorum. Bakın.
Gördüğünüz gibi şu an ses çıkarıyor. Sonra eğer iselere gelip yani algılamaya bir tane daha eğer ise alıyorum kontrolden. Onun altına koyuyorum. Algılamalara gelip eğer rengine değdi mi alıyorum. Sonra buraya tıklayıp buraya tıklıyorum ve rengim yeşil oldu gördüğünüz gibi. Sonra renk, yani buraya dokundum ne olacak? Duracak değil mi? Buraya geliyorum. Kontrol sekmesine geliyorum. Hepsini durduru alıp buraya takıyorum. Sonra bir tane daha eğerse alıyorum. Eğer e, ben bunun daha zor olması için rakete değdiğinde algılamadan rakete değdiyse hızını arttırmasını istiyorum. Nerede hız? Ee, hızı bir arttır diyeceğiz. Veri bloğa geliyorum. Hızı bir arttır diyorum. Böyle olduğunda gördüğünüz gibi iki, bir saniye bir yanlışlık oldu. Neden olduğunu şu an bakıyorum. Skoru bir arttır. Ha, bu skor demeyeceğiz buna. Hızı bir arttır diyeceğiz. Şimdi bakın. Hızlanacak şimdi. on beş oldu, on yedi oldu, on sekiz oldu, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Ve dokunduğunda durdu. Ben bunun mesela on, on kez bu rakete dokunduğunda kazandınız demesini istiyorum. Hemen eğer iselerden alıyorum. Sonra e, işlemlerden eşittir alıyorum. Buraya gelip skor değişkenimi alıyorum. Buraya on, on beş yazıyorum. Sonra kazandınız demesini istiyorum. Sonra görünümden merhaba diye alıp büyük harfle kazandınız yazıyorum. Başına ve sonuna ünlem koyuyorum.
Sonra sıfır nokta bir saniye de, dem almayacağım. Şey alacağım. Siz söyleyin. Bir tane ses eklemem gerekiyor önce. Ben önceden kendime bir tane ses ekledim. Buldum. Bir saniye. Ee, bir saniye. Hemen şey yapıyorum. Söylüyorum. Hocam, ses dosyasını nereye koydunuz?
Efendim? Çöpe attım.
Neden? Neden yaptınız?
Geri dönüşüm kutusuna girip geri al dersen gelir.
Geri dönüşüm kutusu yok.
Geri dönüşüm kutusu orada, oradan alamazsın. İptal de. Şunu küçült. Aa, silmişim. O zaman tek, tekrar indireceğim. Fazla bir alan kaplamıyor zaten.
Sonra devam edip e, Google'dan alkış W A V dosyası indireceğim. Bir saniye.
Çekiyor mu şu anda? Durduramıyor musun şey, şeyi?
Durdururum.
Ha. E böyle mi yayınlayacağız bunu? Hı? Keser miyiz?
Evet.
Hı.
Ama çok konuşuyor şu an konuşuyoruz hocam, daha fazla keseceğimiz yer artık.
Kesmek kes. Yani kesmeyelim de yeniden çek. Şu.
Sonra e, ben online dinle nokta soruhane yerine aldım.
Boş ver onu, söylemene gerek yok. Alkış sesi indir diyeceksin, tamam.
Alkış sesini indiriyorum.
Ha, varmış zaten, neyse. Ee, aç deyip masa üstüne kopyala onu.
Aç dedim. Masa üstüne kopyalıyorum sonra. Kopyaladım. Sonra mBlock'a gelip dosyamı seçeceğim. Seçtim. Buraya gelip e, alkış sesini bitene kadar çal diyorum ben. Siz isterseniz farklı yapabilirsiniz. Alkış sesini çal diyebilirsiniz. Veya zaman verip bir saniye bekle deyip bir saniye alkış sesi çalsın. Geliyorum ondan sonra kontrole. Hepsini durdur diyorum. Ve bakın. Şunu bir kısa süre yapacağım. Çünkü hemen görmesi, görmenizi istiyorum.
bir, iki, ha yirmi iki yapmışım pardon. Tamam. Şimdi bakın. bir, bir de son olarak bunun sıfır ve sıfır sıfır noktasına gitmesini istiyorum. Kazandığımızda sıfır sıfır konumuna gitmesini istiyorum. Evet, oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle.